Hadi bakalım.
Ay ben çok heyecanlandım.
Sen mi ben mi?
Buyurun.
Efendim merhabalar. Ben bu gencin babasıyım. Daha doğrusu yasal vasisiyim. Ee, şimdi daha evvel kendisi için biz bir D N A raporu hazırlanmasını istemiştik ama alamamıştık. Şimdi ebeveyni olarak ben geldim.
Kimliğinizi alabilir miyim?
Ha tabii, tabii.
Müge, benim heyecandan elim ayağım titriyor.
Ay ben de fena oldum.
Efendim, şöyle benim kimliğim, bu da oğlumun kimliği. Çıkartacak herhalde içeriden, dur bakalım. Heh.
Buyurun.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Al bakalım.
Kimlikleriniz.
Sağ olun.
Bulduk. Bulduk Müge, bulduk. Kardeşimi, Aslı'mı bulduk.
Ee, şimdi ne yapıyoruz?
Şey, ne yapıyoruz? Heh. Kardeşim evlatlık alan ailenin adresi burada. Gidip Aslı'mı alıyoruz. Aspor hocam, Allah senden razı olsun. Gerçekten baba adamsın. Baba hocasın. Benim için yaptığın hiçbir şeyi asla unutmayacağım. Hadi Müge.
Baba dedi. Oğlum bana baba dedi. Duydunuz mu? Baba dedi. Oğlum bana baba dedi. Duydunuz mu? Bana baba dedi. Bakın benim oğlum gidiyor. Duydunuz mu? Baba dedi. Baba dedi. Oğlum bana baba dedi. Oğlum bekle geliyorum oğlum. Burası burası. Doğru geldik. Vay be. Nereden nereye? Arayan bulur diye boşuna dememişler ha. Hadi bakalım. Yürü kavuş kardeşine.
Müge, olmuş mu? Abisini görecek sonuçta. Kendime bir çeki düzen vereyim.
Duruşum bile bir abi gibi.
Buyurun.
Ben Aslan. Aslı'nın abisiyim. Kardeşimi almaya geldik de biz. Çağırır mısınız lütfen?
Aslı!